İktidar torba yasalardan da aşina olduğumuz bir taktikle bu meslek kanununun da en büyük felaketleri en parlak paketlerle sarmalama yöntemine gitmiştir. Öğretmene müjde olarak sunulan meslek kanununun aslında ne olduğunu sendikamız ilk günden beri en gür şekilde anlatmıştır. Bu kanun hukuksuzdur. Çünkü öğretmenliğin bir uzmanlık mesleği olduğunun altı çizilen ilgili yasalarla çelişmektedir. Hukuksuzdur çünkü her öğretmen uzmandır ve uzmanlık belgesi de diplomasıdır. Hukuksuzdur çünkü hayata geçerse eşit işe eşit ücret ilkesi okullarda tamamen tarihe karışacaktır. Hukuksuzdur çünkü hukukun temel ilkeleri gereğince kazanılmış haklar geri alınamaz. Nasıl bir gecede mühendislere artık teknikersiniz denemiyorsa öğretmenlere de artık uzman değilsiniz denemez. Bu kanun adaletsizdir. Kanun zaten sözleşmeli, ücretli, kadrolu diye kategorize edilen, sömürülen öğretmenleri bu kez de uzman öğretmen, baş öğretmen diye bölmeyi hedeflemektedir. Bu kanun tehlikelidir. Çünkü tahribatı sadece öğretmenlere değil, tüm eğitim sistemine yönelik olacaktır. Öğrenciler ve veliler dahi hangi ünvana sahip öğretmenlerin sınıfında eğitim gördüğüne göre ayrışacaktır. Buradan suni bir rekabet ve muhtemeldir ki tıpkı bağış adı altında toplanan kayıt paraları gibi illegal bir ekonomi doğacaktır. Bu kanun hadsizdir. Çünkü her şeyden önce bu ülkenin bir tane baş öğretmeni olduğu ve bizim muradımızın da o baş öğretmenin ünvanını paylaşmak değil, onun mirasına sahip çıkmak olduğu hiçe sayılmaktadır. Hadsizdir çünkü daha eğitimci bile değilken Milli Eğitim Bakanı olmayı kabul etmiş, en yakın kadrolarına tahsil alakasız insanları almış bir zatın öğretmenin yeterliliğine dair ahkam kesmesi kabul edilemez. Kanun dayattığı bu sınavın adında yeterlilik kelimesinin kullanılması bile öğretmene üstten bakışın bir göstergesidir. Bu kanun hadsizdir çünkü baş öğretmen Atatürk'ün gelecek nesil emanet edeceği kadar güvendiği öğretmenlerin yeterlilik adı altında ezberlerini ölçmeye çalışmaktadır.
Sınav.